Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hem şurada ok, ok atacağız, hem kalkancılık ve kılıççılık oynayacağız, hem de dövüş. Bakın yanımda kim var? Tabii ki de tek oynayamam.
Merhaba.
Batu. Du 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 dut. Başlamadan önce bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Olsun mu? Olsun. Bence de.
Bye.
Hadi başlayalım. İlk önce gitar. Gitar demeyi unuttum. Bir de gitar vardı arkadaşlar. Bakalım. <laughs> Çok da iyi çalamıyorum. Batu sen bir şeyler de. Söz yap, ben de çalacağım. Sen bir şeyler de bana. De de aman bir şeyler.
Ne?
Demiyorsun ki. Ya gitar bu kadar arkadaşlar. Çünkü gitar çok <laughs> eğlenceli değil. Ne biçim gitarsın sen?
Beğenmezler.
Bebek gitar. Evet yani beğenmez. Kimse beğenmez. Sırada okçuluk var.
İki kişiyle.
Evet.
Ben ve sen.
Evet. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar biz buraya geldik şimdi çünkü bakın şurada. Tam yüzden atmaya gerekiyor. Hadi bismillah. Ay çok yakın oldu. Kaç geldi lan? Hiç görmedim. seksen geldi galiba. Batu'da lan. Batu'da sıra. Batu hadi kameranın önüne geç. Al yap. Düzgün yap. Şuradan tut biraz uzak ile. Biz de arkadaşlar onu izleyelim hadi.
Hmm.
Hadi yapabilirsin. Hadi. Hadi.
Olmadı.
Atamadın. Batu atamadı. Acaba ben atabilecek miyim? Çok yakında. Şaka yapıyorum. Şimdi. Yapabilirim bunu. Ne yapabilirsin korkunç savaşçı? Üf. Yüz diyecektim ama altmış ile seksen arasında geldi. Lan çıkma. Lan çıkıyor. Her neyse. Batu'da yine sıra arkadaşlar. Aslında bu sıkıcı gelmiş olabilir size. Dur bir kere daha ben yapayım. Batu biraz sıkıcı yapıyor galiba. Yapamıyor çünkü. O da yapabilse eğlenceli olacak. What the hell? Ya bana ne ya Allah. Allah Allah. Ok bozulmuş ya Allah Allah. Bu ne biçim iş? Evet arkadaşlar şimdi de kılıç ve kalkan savaşı yapacağız. Değil mi? Güzel bir yap. Tamam mı? Yaralandım falan demek yok. Hadi başlayalım. Sizce kim ya kazanır? Öldün, kafana değdi. İkinci el. bir sıfır yeniyor. Çok kolay arkadaşlar bu. <clears throat> Arkadaşlar şimdi de dövüş boks yapacağız. Şunu biraz daha yaklaştırayım. Oh. Hadi başlıyorum. Ben sana, sana, sana. Çok kolay. Wow. Senin gibi benden baş edeceksin lan. Oh. Yeter ulan. Ona. Bu. Yeah. Bu. Senin gibi şeyi. Oh. Yeter lan. Oh. Yeter. Sinirlendir. Of. Ah. Demir olduğunu unutmuşum. Ne oldu? Ben de baş mı edeceğim? Edecekmiş. Yeter lan. Özel silah çıkarma zamanı geldi. Çıkardım özel silah. Tabanca. Dur bir dakika. Çok güzel lan. Bu da tabii gerçek değil, oyuncak. Teslim ol. Yerinde kal. An ödüm patladı. Vurdu sandım yine.
Bitti. Yeter ulan. Arkadaşlar yok bu yenilmiyor. Sinirlendim ulan. Şimdi görürsün. Çıplak elle döveceğim. Of.
Emir bayılma arkadaşlar.
Ah, ne oluyor lan? Lan. O boks torbasına ben gününü göstermez miyim şimdi? Bayılttı beni. Yeter ulan. Oku da al. Ok ve yayı alıyorum. Bittin lan sen. Sen kimsin de benimle baş etmeye çalışıyorsun? Ulan. What the hell? Bitti. Yeter. Şimdi de bununla. Bu sefer işim bitti. Oh. Ah. Ben yine mi? <laughs> O arkadaşlar. Bu video bu kadar. Çok. Çok. Ben konuşamıyorum. Bu video bu kadar arkadaşlar. Boks torbasından dayak yemek yetti ya. Ah. Ah. Sonra görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın yine aynı. Batu da yapsın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.